Bebekler için bakliyat oldukça yararlı bir besin. Yani altıncı ayda tamamlayıcı beslenmeye geçip yedinci aydan itibaren de tüm bakliyat çeşitlerini vermeye başlayabiliriz. İdeali bakliyatları tahılla karıştırmak. Yani Türk mutfağındaki gibi. Pilav üstü kuru fasulye harika bir seçenek. Ya da nohutlu bulgur pilavı birazcık da yoğurtla karıştırırsınız. Şahane, çocuğunuz çok sevecek. Ya da erişteli mercimek çorbası. Mesela bunların hepsi bizim mutfağımızda var ve biz eğer kendi soframızdaki yemekleri bebeğimiz de yiyecek deyip çok tuzsuz olarak yapıp çok da acı koymadan verirsek buna bebekler bayılırlar ve sofrada hep beraber sizle yerler. Gaz yapar mı bakliyat? E yapabilir ama yani bebeklerin çok büyük bir çoğunluğu bunu sorunsuz sindiriyorlar. Deneyerek önce küçük dozlardan verip sonradan arttırarak. Unutmayın ki kaliteli beslenmek hayat boyu bize kalıcı yararlar sağlayacaktır. O nedenle bebeklerinizi olabildiğince aile sofrasında sizinle beraber besleyin. Bu konuda YouTube'da Captain Pediatrics kanalında tamamlayıcı beslenmeye geçişle ilgili bir video hazırladım. O videoyu da izleyin. Bir sürü püf noktası göreceksiniz.